Siz bekleyin burada. Ben yalnız konuşayım onunla.
Bir şey dedi mi babam sana?
Yok. Söylemedi.
Yine bir terslik var ama.
Anlarız şimdi.
Burada olduğumu kim söyledi?
Selim.
Ne oldu?
Konuşmamız lazım oğlum.
Konuşacak bir şey yok baba. Konuşmamız gereken her şeyi konuştuk zaten.
Oğlum bu başka. Sena ile ilgili. Bugün Meliha geldi. Bunu getirdi bana.
Ne bu?
Geçen gün bunu birileri zorla Baykal'a götürmüşler. Adam da bu resmi eline tutuşturmuş göndermiş.
Ben bunları dinlemek istemiyorum artık. Kimin ne istediği beni ilgilendirmiyor.
Oğlum resmi Sena yüzünden vermişler.
O ne demek?
Demesi şu. Adam demiş ki Yamaç Sena'ya ne olduğunu öğrenmek istiyorsa, bunu kimin yaptığını bilmek istiyorsa resme demiş dikkatli baksın.
Baba, ben Sena'ya ne olduğunu gayet iyi biliyorum. Hepsi gözümün önünde oldu. Allah da kimseye böyle bir şey yaşatmasın. Yapanın kim olduğunu da biliyorum. Onun canını nasıl aldığımı da biliyorum. Bu hikaye bitti baba. Ben bitirdim.
Oğlum iş senin bildiğin gibi olmayabilir.
Sena'yı kullanmalarına izin vermeyeceğim. Olanların bu resimle, Baykal'la, bilmem neyle falan bilgisi yok. Al.
Oğlum ben de böyle düşündüm aslında. Ben sana hiçbir şey söylemeyecektim, tamam mı? Zaten kafan yeterince karışmış. Ama işte ya bu herif geberip gittiğinde arkasında bir oğul bırakmış.
Ne ama ne? Yani?
Oğlum yani siyah tam olarak yani emin değilim, bilmiyorum. Fakat bu adamlar seninle uğraşmak istiyorlarsa eğer...
Ben Sena'yı öldüreni de, o öldürenin babasının da kim olduğunu biliyorum. Bu hikaye nedir bilmem, peşinde bela getirir mi onu da bilmem, öğrenmek de istemiyorum. Sana söyledim, benim size verecek bir şeyim yok. Kendi meselelerinize katmayın artık benim. Baba nefesim yok ya.
Aliço!
Amca?
Benim mi bu?
Senin.
Hoşça kal Aliço. Hoşça kal Aliço.
Hoşça kal.
Hoşça kal baba.
Babamın oğlu. Bizsiz mi gidiyorsun?
Artık bensiz devam ediyorsunuz.
Bırak yanında olalım oğlum.
Yalnız değilim.
Nereye gidiyorsun?
Bilmiyorum.
Söyle bari aklımız sende kalmasın.
Kalsın abi. Ha? Biraz unutun beni ne olur.
Becerebileceğimiz bir şey istesen.
Kendinize dikkat edin. Vurulmayın. Ölmeyin.
Oldu. Deneriz.
Hadi eyvallah.
Kardeş. Gitme lan.
Bırak gitsin kardeş. Fazla beyaz. Bünyesi bu kiri pisliği kaldırmıyor. Senin benim gibi değil yani. Olmasın da zaten.